Hayırlı günler diliyorum değerli kardeşlerim. Bu sene Ramazan ayında toplumsal hayatta kardeşlerimizin en çok merak ettiği, en çok soruya konu edindiği ve farklı cevaplar alındığı için de bir takım zihni karışıklıkların yaşandığı ama Kur'ani bir perspektifle hareket edersek aslında sorun olmadığı, cevapların Kur'an'da yer aldığı pek çok konuyu sizlerle konuşmak ve bir takım sorulara net cevaplar vererek zihinlerdeki karışıklıkları gidermek amacındayız. O sebeple ne kadar gündemde ve en çok sorulan soru varsa onları dillendireceğiz. Onlara dair Kur'ani perspektif ortaya koyarak kardeşlerimizin merakını gidermeye gayret edeceğiz. Umarım doğru bir iş yapıyoruzdur ve kardeşlerimizin faydasına bir hizmeti gerçekleştiriyoruzdur. Rabbimden niyazım bize de size de doğru istikametli bir hayat yaşamada hepimizi muvaffak kılmasıdır.
Oruç kimlere farzdır?
Genelde insanlar orucu İslam'ın şartlarından diye tanımlarlar. Doğrudur. Ama aslında oruç bir iman eylemidir. Bakara suresinin 183. ayeti doğrudan bu soruyu cevaplamakta ve bizden öncekilere farz kılındığı gibi orucun bize de farz kılındığı ey iman edenler hitabıyla şekillendirilerek beyan edilmektedir. Oruç mümin olan herkese farzdır. Kadın, erkek, genç, yaşlı, şu veya bu meslekten hangi meşguliyette olursa olsun imanı olan herkesin oruç tutması onun imanının bir göstergesi olarak görülmelidir. Elbette bir iman eylemi olması itibariyle orucun aslında bir gösterge mahiyeti taşıdığını söyleriz ve fakat bir takım gerekçelerle oruç tutulamadığını da biliyoruz. Orucu tutamayanlar ya da bir sebeple tutmayanlar bunların imanı yoktur gibi bir değerlendirmeyi de elbette ve asla yapmayız, yapamayız. Fakat ciddi bir ibadettir. Bilinmelidir ki oruç bir iman eylemidir. Bir takım mazeretli durumlar olsa bile oruç tutup tutmama noktasında veya oruç tutup tutamama noktasında bir sınır söz konusuysa bir takım serbestlikler söz konusudur. Tutulamayan oruçlar için daha sonra telafi edilmesi veya tutulamayan oruçlar için bir fidye verilmesi kolaylığı getirilmiş olsa da Bakara suresi 184. ayette, ayetin sonunda Allahu Teala bu tür mazeretli durumların, hastalıklı, ağır yolculuklu, sıkıntılı durumların sebebiyet verdiği oruç tutamama durumunda alternatifler uygulanabiliyor olsa da ayetin sonunda Allahu Teala buyuruyor ki ve en tasumu hayrun leküm in kuntum ta'lemun. Eğer gerçeği biliyorsanız oruç tutmanız sizin için asıl hayırlı olandır. Buradan bakıldığında orucun bir iman eylemi olduğunu ve bir iman görüntüsü taşıdığını bu vesileyle söylemiş olalım.
Adetli kadın oruç tutabilir mi?
Oruç tutamama veya tutmama durumlarıyla alakalı olarak Bakara suresi 184. ayeti kısaca hatırlatmak gerekir bu soruya cevap verebilmek için. Ayet-i kerimede diyor ki Allahu Teala femen kâne minkum meridan, sizden kim hasta olursa ev ala seferin veya bir yolculuk şartlarında olursa fe'iddetun min eyyamin uhar, başka günlerden o sayıyı tamamlar. Buradan anlaşılıyor ki ciddi bir hastalık oruç tutmaya engel olabilir. Yahut da sefer hali ki Kur'an-ı Kerim'de seferden söz eden ayetlerde kastedilen bu gündelik hayatımızda yaptığımız yolculuklar filan değildir. Kur'an'da sözü edilen sefer hali esasında savaş yolculuklarıdır. Bununla ilgili de o yorucu yolculuklarda oruç tutulamayabileceği ifade edilir. Yerine başka günlerde oruç tutulabilir. Ama regil dönemindeki kadınlarla alakalı bu ne bildiğimiz manada oruca bütüncül bir halde engeldir, ne de başka bir takım mantıki izahlar yapmaya çalışanların dedikleri doğrudur. İkisi de doğru değildir. Regil dönemiyle alakalı Allahu Teala Bakara suresi 222. ayette regil halindeki kadınlara neyin yasak olduğunu, hatta orada yasağın kadınlara değil erkeklere yönelik cinsel anlamda eşlerinden uzak durmaları gerektiği şeklinde belirlenmiştir. Bu itibarla regil halinde oruç tutmanın herhangi bir engeli yoktur. O dönemde insanlar eğer yoğun bir hastalık yaşıyorlarsa, regil oldukları için değil, hasta oldukları için oruca takat getiremeyecek kadar etkileniyorlarsa Ramazan'dan sonra o tutamadıkları oruçları tutarlar.
Ancak böyle ağır bir hastalık, yoğun bir bitkinlik ve sıkıntılı bir süreç söz konusu değilse sırf regil olduğu için kadınlar oruç tutmamak durumundayız dememelidirler. Oruç bir iman eylemidir. Üstelik kadınların o dönemlerde en çok da ilahi rahmete ve ilahi bir sığınağa ihtiyacının bulunduğunu görerek o dönemde hanım kardeşlerimizin oruç tutma noktasında bir azimlerinin bulunması gerektiğini, regil halinin oruca engel olmadığını özellikle ve üzerine basarak tekrar ifade etmiş olayım.
İmsak vakti ne zamandır?
Ramazan oruç denince elbette akla birkaç nokta geliyor. Bunlardan biri imsak. Önce şunu ifade edeyim. Bakara suresinin 185. ayetinde Rabbimiz şöyle bir cümleye yer verir. Femen şehide minkümüş şehra felyasumhu. İçinizden her kim o bir aylık süreye şahit olursa, ulaşırsa o bir aylık süreyi oruç tutsun. Buradan anlaşılıyor ki oruç ibadetinin ne zaman başladığı kameri hesapla, yani ayın hareketlerine göre Ramazan ayı geldiğinde söz konusu olur. Zamanı, aylık, yılın içerisinde hangi ayda oruç tutulacağı bilgisi ayın hareketleriyle tespit edilir. Ramazan ayı başladığında oruç artık o aylık bir ibadettir. Bu bilinmelidir. Meselenin bir aya bakan tarafı vardır. Ramazan günlerini belirleme noktasında. Ayrıca konunun bir de günlük ibadet noktasında güneşe dayalı, güneşle alakalı bir boyutu vardır ki işte imsak denen olay güneşin hareketleriyle ilişkili bir inceliği ortaya koyar. Şimdi Bakara suresinin 187. ayetinde imsakla alakalı Allahu Teala'nın bir beyanı var. Rabbimiz 187. ayette bir cümlede buyuruyor ki Estağfirullah ve külü ve şrabu hatta yetebeyyene lekumul haytul ebyadu minel haytil esvedi minel fecr. Fecirden ki fecir aslında ışığın böyle fışkıran bir görüntüyle doğu tarafında böyle yukarıya doğru bir aydınlanmanın meydana gelmesidir. O arada zaten yatay bir ışıma da zaten gözlemlenir. Fecirden kaynaklı gecenin siyah ipliği ile gündüzün beyaz ipliği sizin için apaçık ortaya çıkıncaya kadar yiyin için diyor Allahu Teala. Şimdi buradan Doğu tarafına doğru bakarak imsak ezanları okununca, Türkiye'de şimdilerde imsak ezanları okunduğunda doğu tarafına herkes bakabilir. Baktıklarında doğu tarafında fecirden kaynaklı bir beyaz iplik ve geceden kaynaklı bir siyah iplik diyebileceğimiz bir ayrım kesinlikle gözlemlenmemektedir. Denebilir ki bu artık bilimsel bir hakikattir. İşte orada ne zaman bir ışımanın meydana geleceği işte bilimsel çalışmalarla tespit edilebilir. Elbette namaz vakitlerini mesela biz öyle belirliyoruz. Ve fakat burada ayeti kerimede bir ifade var. Hatta yetebeyyene leküm. Sizin için açık açık ortaya çıkıncaya kadar. Belli ki doğu tarafına bakıldığında, ki Peygamberimiz döneminde de zaten böyle yapılıyordu. Doğu tarafına bakılıyordu. Doğu tarafında bir aydınlanma, fecirden kaynaklı bir gündüzün aydınlığıyla gecenin karanlığı birbirinden ayırt edilecek bir çizgi halinde bir görüntü meydana çıkıncaya kadar aslında yeme içme devam edebilir. Meselenin tam bu görüntünün saat kaçta meydana geldiği bir defa tespit edilse yeterlidir. Daha sonra onun ayın hareketlerinin an be an takip edilebildiği bu dünyada güneşin hareketlerinin de elbette takip edilebildiğini biliyoruz. Bu bilim insanlarının ortaya koyduğu görüşlerle de çalışmalarla da önümüze serilmektedir. Bu bir defa hesap edildi mi yeterlidir. Ondan sonra hangi gün kaç dakika daha ilave ediliyor ona bakılarak mesele bir takvimle ortaya konulabilir. Meselenin yeme içme kısmı hani çok bağlayıcı mıdır? Hayır, değildir. Çok bağlayıcı değildir. İnsan sahura kalkar hiç yemek yemeyebilir de canım. Hiç su içmeyebilir de yani. Ama burada bu ezanlar okunduğunda eğer ezan okunur okunmaz sabah namazı kılınıyorsa işte karanlıkta bir sabah namazı kılınıyor demektir. Ve bu aslında sabah namazı değil bir gece namazı hüviyetini taşıyabilir. Onun için ısrarla ve kararlılıkla ifade ediyorum. Hani bu meseleyi bu tür konularla ilgilenen kardeşlerimle defalarca ve uzun uzadıya konuşarak bunları söylüyorum. Böyle aklıma estiği gibi söylemiyorum. Bu fizik alemde hareketlerin nasıl meydana geldiğini böyle en ince detayına varıncaya kadar ortaya koyabilen kardeşlerimden Edindiğim bilgilerle, ki buradan birinin adını rahatlıkla söyleyebilirim. Enis Doko diye bir öğretim üyesi kardeşimiz var. Bu konuların son derece maharetli, yetkin bir durumu vardır. Ondan öğrenmiş idik. Diğer çalışmalar yapanları da elbette dinliyoruz ama mesele sabah namazıyla alakalı çok kıymetlidir, çok hassastır. Mevcut okunan ezanlardan daha sonra, yani en az bir yarım saat sonra en az sabah namazını geciktirerek kılmak lazım. Çünkü o zaman doğu tarafına bakıldığında bir ışımanın meydana geldiği, her bakanın da görebileceği şekilde apaçık meydanda bir hakikat olduğu inkar edilemez bir gerçektir. Bu dikkati kardeşlerimin ortaya koymasını isterim. Yeme içme ile alakalı değil ama namazla alakalı olarak sabah namazını bu mevcut okunan ezanlardan en az yarım saat sonraya, hadi belki mümkünse 45 dakika sonraya bırakarak sabah namazını kılmanın çok daha faziletli olacağını, çok daha doğru bir iş olacağını, sabah namazını gece <laughs> namazından ayırmış olabileceğimizi bu vesileyle tekraren söylemiş olayım.
Sahura kalkmadan veya niyet etmeden tutulan oruç geçerli olur mu?
Şimdi ibadetler esasında niyetlerle anlam kazanır. Peygamberimizin böyle bir hadisi var. Ben onu sıklıkla kullanırım. Rivayette geçtiğine göre buyuruyor ki innemel a'malu bin niyyat. Ameller niyetlerle şekillenir. Yani belli saatler arasında diyelim imsakten iftara kadar aç durursanız, bunu oruç niyetiyle yapmazsanız aç durmuş olursunuz. Ama bunu oruç niyetiyle yaparsanız oruç tutmuş olursunuz. Ne bileyim, gündelik hayatta bir takım kültür fizik hareketleri yaparsınız. Ayakta durursunuz, eğilirsiniz, yere kapanırsınız, oturursunuz filan. Bunlar kültür fizik hareketleridir. Ama bunu abdestli olarak namaz niyetiyle yaparsanız namaz kılmış olursunuz. Yani aynı hareketi anlamlı kılan, isimlendirmemizi sağlayan şey niyettir. O itibarla niyet esasında bir ibadetin niye yapıldığını bilmek demektir. Niyet bir ibadetin bilinçli yapılmasını sağlayan bir duyarlılıktır. Fakat bunu böyle kelimelere indirgeyerek, işte Ya Rabbi niyet eyledim senin rızan için işte yarın oruç tutmaya diye bunu söylemeyi elzem gören, bunun ille de söylenmesi lazım geldiğini ifade eden yaklaşımları çok ikna edici bulmadığımı belirtmek isterim. Nihayetinde insan oruç tutmaya niyetleniyorsa, yani aklında böyle bir şey varsa, o niyet o aklında olan şeyi karşılar.
Mesela buradan çıkıp insan herhangi bir yere gidecekse Ya Rabbi niyet ettim çarşıya pazara gitmeye diye niyet etmez. Zaten gidiyor işte yani. Olan odur. Dolayısıyla kelimelere hapsedilmiş bir niyetten değil, ancak bir ibadetin niye yapıldığını, amacının ne olduğunu, kişinin bundan ne beklediğini, hangi gaye ile böyle bir faaliyet içerisine girdiğini bilmesi demektir niyet etmek. Ve özelde Ramazan orucu içinde sahura kalkılmışsa bir ibadete uyanık başlamayı insana öğreten bir eylemdir bu niyet. Sahura kalkmış olmak bile başlı başına bir niyettir. Ama kalkamayacaksa kişi nihayet Ramazan başında ben bu Ramazan hep oruç tutacağım niyeti buysa, düşüncesi buysa o niyet bile her gün için ayrı ayrı tekrar edilmese de nihayet en baştan kabul edilen, düşünülen Ramazan orucunu bu sene tutacağım düşüncesi o niyeti karşılayan bir kararlılıktır. Başka kelimelere meseleyi indirgemek çok doğru ya da çok önemsenmesi gereken bir husus değildir.
Namaz kılmayanın orucu kabul olmaz mı?
Şimdi ibadetler esasında birbiriyle bir çeşit bağlantılıdır. Doğrudur. Yani siz namaz kılıyorsanız namaz sizi bir takım yanlışlıklardan kurtarır. Bu Kur'an'ın ortaya koyduğu bir garantili, namazla ilgili bir garantili ifadedir. Ankebut suresi 45. ayette namazı anlatırken Rabbimiz onun insanları çirkinliklerden, fuhşiyattan, kötü işlerden uzak tutacağını söyler. Şimdi ibadet denen şey iki taraflı bir kavramdır. Yani Allah'ın yapılmasını emrettiği şeyleri yapmak farzdır. Allah'ın yapılmamasını emrettiği şeyler haramdır. Eğer bir emir yapılıyorsa o farzı yerine getiriyoruz demektir. Ama o emri yerine getirmemek de haramdır. Yani namaz kılmak farzdır, namaz kılmamak haramdır. Oradan bakıldığı zaman namazınızın sizi başka şeylerden, başka çirkinliklerden uzak tutmasını bekleriz. Şimdi oruç tutmak farzdır, oruç tutmamak haramdır. Oruç tutmuyorsanız eğer namazınız sizi tam yönlendiremiyor demektir. Yani namazda bir problem yaşıyorsunuz demektir. Bunlar birbirini destekleyen hususlardır. İbadetler birbiriyle alakalı, birbirini tamamlayan eylemler olarak görülmelidir, görülsünler. Ama bu işin ideal kısmıdır.
Bir kişi bir sebeple namaz kılmıyorsa, kılamıyorsa, sen madem ki namaz kılmıyorsun o zaman oruç tutmana gerek yoktur. Kimse böyle bir şey söyleyemez. İdeal olan namaz kılanların oruç tutması, oruç tutanların da namaz kılması şeklindedir. Ama bunlardan biri olamıyorsa, mesela biri oruç tutamıyorsa, sen madem oruç tutmuyorsun namaz kılmana gerek yoktur denemeyeceği gibi, namaz kılamayan insanların veya namaz kılmayan insanların oruç tutmaması da gerekir gibi bir takım değerlendirmelerde bulunmak doğru değildir. İdeal olan birbirlerini tamamlamalarıdır. Ama bir sebeple biri yapılamıyorsa, madem o yapılamıyor diğerini de yapmaya gerek yoktur gibi böyle düşünüp ibadetlerden uzak durmak ya da bir ibadetin yapılmasına gerek yoktur madem diğerini yapmıyorsun şeklinde bir değerlendirmede bulunmak doğru bir değerlendirme değildir. İdeal olan başka bir şeydir. Olamaz demek bambaşka bir şeydir. Namaz kılmamışsa da kılamamışsa da onun oruç tutmasına mani bir durum söz konusu değildir. Mutlak surette oruç tutsun. Oruç tuta tuta o namaz kılmaya da kendisini yönlendirecektir Allah'ın izniyle.
Orucu bozan şeyler nelerdir?
Orucu neler bozar? Biz bunu ayet-i kerimeden anlıyoruz. Hangi ayetten? Bakara suresinin 187. ayetinden bunu anlıyoruz. Ayet-i kerimede işte fecrin, sabahın aydınlığıyla gecenin karanlığı sizin için apaçık ortaya çıkana kadar yiyiniz içiniz dendiğine göre demek ki oruçluyken yemek yemek ve herhangi bir şey içmek oruca manidir. 2. Yemek ve içmek. Aynı ayette şöyle bir ifade var. Uhille leküm leylete siyamir rafesu ila nisaikum. Oruç gecelerinde eşlerinizle cinsel birliktelik yaşamanız sizin için helaldir diyor. Anlaşılıyor ki gecesinde bir şeyin helal kılındığının beyan edilmesi o fiil oruçluyken yapılamaz demektir. O halde orucu bozan şeyler denince 3 ana maddeyi zikredebiliriz. 1. Herhangi bir şey yemek. 2. Herhangi bir şey içmek. 3. Cinsel ilişkide bulunmak. Hanımıyla ya da başka biriyle. Bunlar oruca engel şeylerdir. Ben bu orucu neler bozar sorusunu duyduğumda Bu üç cevabı veriyorum. Bunun dışında böyle daha magazinel şeyler de insanların dillerinde dolaşıp duruyor. İşte şunlar oruç bozar mı? Suya girmek, denize girmek oruç bozar mı? Yok bilmem sakız çiğnemek oruç bozar mı? Yok şu mu, yok bu mu filan. Ben bunlarla hiç ilgilenmiyorum. Ben orucu neyin bozduğunu konuşurken orucun nelere bozulduğunu konuşmak gerektiğini düşünüyorum. Cümlemi bir daha tekrar etmek istiyorum. Orucu nelerin bozduğunu konuşurken orucun nelere bozulduğunu konuşmak gerektiğini düşünüyorum. Oruç nelere bozulur biliyor musunuz? Oruç yalan konuşmaya bozulur, iftira atmaya bozulur, dedikodu yapmaya bozulur, tecessüs yapmaya bozulur, gıybete bozulur, haram yemeye bozulur, garibanla ilgilenmemeye bozulur, harama bakmaya bozulur, haramı dinlemeye bozulur, harama dokunmaya bozulur, bir yetimin başını okşamamaya bozulur ve nihayetinde orucun insanı tutması lazım gelen pek çok hususiyete riayet ederek orucu neler bozuyoru düşünürken, orucu nelerin bozduğunu düşünürken, orucun nelere bozulduğunu düşünmenin çok daha isabetli olacağını ifade etmek isterim. Hani bu ilk programda böyle bir noktayı vurgulamayı özellikle arzu ettim. Soru kıymetli bir soruydu. Ama o herkesin bildiği şeyleri tekrarlamanın ötesinde orucun bozulduğu işler vardır. Orucun bozulduğu işleri oruçluyken yapmamak lazım. Orucun bozulduğu işleri yapanlar aslında elmas değerinde olan bir ibadeti yavaş yavaş altına, gümüşe, bronza ve sonuçta da tenekeye dönüştürebilir. Sizin orucunuz elmas değerinde olsun. Onu orucun bozulduğunu söylediğim o işleri yaparak kıymetli bir ibadeti tenekeye dönüştürmemeye özen göstermek lazım. Bu ilk programda birkaç soruya böylece cevap vermeye gayret ettim. Bir iki program daha bu minvalde kardeşlerimden gelen soruları cevaplamaya gayret edeceğim. Hayırlı, makbul bir Ramazan ve makbul bir ibadet mevsimi diliyorum. Allah'a emanet olun.